Evet, hocamıza bir sorum vardı da.
Aleykümselam.
Benim eşim, 3 çocuğum vardı. 2 tanesini alıp götürdü, terk etti beni götürdü.
Kim?
Sonra ben bir küpe buldum. Belediyeye yakındı. Değeri de yani 8 bin liraya falan yakın. 7,5 ediyordu. Yani 1 gramdan fazla. Herkes diyor ki sana gider, yiyebilirsin, kiranı ödeyebilirsin. Ben de yemek istemiyorum yani. Dedim kiramı da yani içim rahat değil. Kiram da 12 bin lira. Oğlum askerde. Hem oğluma gönderiyorum para.
Hı hı.
Temizliğe falan gidiyorum.
Hı hı.
Öyle.
Ben sorunuzu tam anlamadım. Ne soruyorsunuz hocamıza?
<clears throat> Hocamıza işte dedim ki eşimle boşanma aşamasındayız.
Tamam.
Eşim beni terk etti gitti. 3 tane çocuğum var.
3.
İkisini götürdü.